Kapatalım kapı. Onunu. Abi. Ben kapıyı açacağım. As bayrakları as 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 as. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yeni bir oyun oynayacağız. Ben bunu çekmiştim de hata oldu. Onun için çekememiştik. Oyun ismi burada yazıyor zaten. Oynamak isterseniz oynarsınız. Biz başlayalım. Tamamdır. Evet, geldik. Ha, böyle çalışıyordu oyun. Bir dakika, bunlar neredeydi? Nasıl çeviriyoruz lan ekranı? Oğlum o kadar karanlık ki göremiyorum bak burayı. Burada ne var? Oğlum hiçbir şey görünmüyor ki. Şunu. Oo, helal ver kardeş. Ben bir saatlerde çıkar mıydın ya? Be. Hadi adamım, biraz hızlı olursan çok sevinirim. Bazı yerleri göremiyorum arkadaşlar. Çok karanlık harita. Şuna bak. Birader artık gider misin? Gerçekten gider misin artık? Lan bir git. Bir git artık. Anasını be. Tövbe bismillah, öksür sesi gibi bir şey geldi ama bana. Şu an kıpırdamıyor zaten. Burada biri yok. Buradakiler duruyor. Burada duruyor. Evet. Şu an bir sıkıntımız yok. Bekleyebiliriz.
Burada, bu da burada, tamam. Ana sen nereden çıktın lan? Abi inşallah korkutma. Be. Abi niye çıktınız şimdi siz ya? Biriniz çıksa yeter de anasını satayım. İyi olurdu aslında. Burada beklesem zaten bir şey olmuyor ki. Beklesem de zaten oyunu kazanacağım. Hmm, deyim boş. Ana niye öyle bakıyorsun adam? Beklesek bile zaten kazanacağız oyunu ya. Çok kolay. Ama böyle sabırsızdan sıkılıyorum anasını. beş saat bir gelemiyorlar ki anasını satayım. Bekliyorlar öyle. Beklemekten sıkıldım adam. Artık biriniz gelsin ama böyle bekleyecek miyiz birbirimize? Allah. Şu bir kapatalım kapı. Ananı. Abi. Ben kapıyı açacağım. Ürktüm. <laughs> İlk baş ilk kez oynuyormuş gibi oynuyorum da. Biraz hem bekleyelim ama bu gelmez zaten. Bu gelir mi? Yok abi, burada zaten bir tanesi görünüyor. Bura nere? Bura, burada bir şey yok zaten. Beyler seni beklemekten sıkıldım. Abi saat niye ilerlemiyor? Böyle oyun mu var? Aha şimdi ilerledi. Oho. Ben beklesem bile ben. Abi sen de artık bir kıvırdı ama ya. Allah delirtiyor. Ses çıkartacaklar diye şöyle şak diye kapatacağım.
Yok ya konuşsun bırak. O yaydı zaten ağzını yeterince. Ağzını yeterince yaydı. Krememden.
Ama artık kıpırdayın abi ya, bu ne? Kıpırdayan yok aslında.
Ama artık kıpırdayım be. Oğlum şu kapıyı açacağım. Kıpırda artık ya hadi. Şimdi ya. Hadi adamım. Kıpırdaman lazım artık. Biriniz kıpırdayın. Kapatayım şu kapıyı. Bir gitse. Ne kapıymış anasını satayım. Biriniz be çıkmadınız be. İlk gece geçeriz de. Biraz bekleyeceğim. Zaten şuraya falan bakın yeter bana iş. Zaten. Abi bir şey yürüyor. Ne yürüyor lan? Aa bitmiş lan. Tamam. Hmm. Oğlum biraz ya. Hoş olsan yani. O biraz coştu sanki ama bana öyle geliyor. Çok kendini çok tarzıyor bu arada. Hmm. Ona hiç bakmıyoruz abi. Kıpırdıyor mu bu? Oo, bu hiç kıpırdamaya tepki. Aa, abi ikisi de kapımın dibinde ama bu ne? Bu ne? Aa bitti şükür. Şükür. Şükür ya Rabbi. Of. Evet arkadaşlar birinci geceyi bitirdik. Kolaydı. Ama iki karakter... Oğlum biraz yandaki karakter delir kafa yemiş. İki defa geldi. Ondan sonra ama bir şey olmadı. Evet arkadaşlar birinci bölümü bitirdik. İkinci bölümüne çekelim. Şimdi değil ama çekeceğim illa. Gün çekeceğiz. Daha çok film var. Onların hepsini çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra hallederiz. O zaman hepinizi seviyorum arkadaşlar. O zaman O zaman görüşürüz.